Fal kafe işletiyoruz. Kahve sizden, fal bizden kampanya yapmışız. İşte millet gelsin, işlerimiz artsın, kalabalık olsun derken öğrenciyle aramızda bir espri olsun. Abi bu iş birden büyüdü. Günde iki yüz tane, üç yüz tane kahve bakırıq falına. Ben bakıram, iki üç tane de üniversitede çalışan kız arkadaşlardan iş almışık. Onlar bakırlar falan. Benim arkamda da tam bir tane esnaf ağabeyim var, Terzi Müfit. O da gündüzleri terzilik edir, akşamları cin çıkartmaya gidir. Bir gün bir yerde oturduk, karşılaştık. Dedi ki Burak'ım hele gel otur sana ne diyeceğim. Dedim ne diyeceğim Müfit abi, yine aklına bir şey gelmiş. Dedi la dedi sana kahve falına baktırmaya gelenler trilelli. Bana de dedi cin çıkartmaya gelenler trilelli. Müşteri şeyimiz portföyümüz aynı. <laughs> Gel dedi biz güç kuvvet birliği yapak. Nasıl yapak? Dedi ben sana cin çıkartmayı öğreteyim. Sen de bana fal bakmayı öğret. Hem senin işin artsın hem benim işim artsın. Ulan nasıl olur nasıl olur? Ben de meraktan bir gün öyle dedim ki çağırırsan bir gelir bakarım. Tamam dedi öyle ben öğreteyim sonra sen öğret. Ulan abi bir hafta geçti baktım telefonum çaldı Müfit abi neredesin? Dedim neredeyim dükkandayım. Dedi dur gelirim. Geldi böyle bir fenikmiş. Lan ne oldu abi? Dedi bir tane iş çıktı iyi bir iş. Bir tane genç kız var yeni gelin teze gelin. Ona cin girmiş. Akşam bir şey bitir. Beraber gidiyoruz cin çıkartmaya. Ula ben şaka etmiştim dedim ağabey benim ne işim var? Yok dedi. Abdestin abdestini al. Bak dedi oğlum. Akşam hazır ol. Ula abdest mabdest de dedi çıtayı yükseltti amına koyayım. Neyse ben de gittim o normal abdest demiş. Ben de gittim kusur abdestimi abdestimi tezeden aldım. Neyse geldi beni aldı neyse bindik benim arabama. Dedim hele dur gidelim bak ne olacak bu işin sonu. Dükkanda uşaklara dedim ben gelirim. Nereye abi diyemiyorum ki cin çıkartmaya. Dedim bir tane arkadaşım çağırdı ondan işim var. Neyse gittik Yenişehir'de bir tane daire. Şimdi biz geleceğiz diye bu da önceden açmış rezervasyonu yapmış. İki kişi gelirik. Şimdi beni de hoca zannediyorlar. Ulan kapıyı açtılar, biri ceketimi alır, biri ayakkabımı alır, biri terlik uzatır falan, bir izzeti ikram. Bir anda kendim hoca moduna girdim zaten. Oldum hoca. Neyse evde ailenin büyükleri gelmiş. Metin abi aynen bile senin salonun gibi büyük bir salon. Babalar ile oturuyor, kızın babası, oğlanın babası, analar ile oturuyor, halalar, görümceler hep oradalar. Karının kocası da Allah vermiş boy iki metre, omuzlar geniş, böyle baba yiğit de bir adam. Pos bıyıklı, o da bile bile hain hain de bakıyor ters ters, ya Rabbi. Neyse hasta nerede dedi Müfit abi, böyle kete melete yapmışlar neyse bize. Hasta nerede içeride odada, getirin dedi buraya. Getirdiler neyse, bana da yanı koy bırak. Ben bu yanı koydum, getirdi kızıyla ortamızı oturtturdu. Abi şimdi kız dürü dürü bir tane böyle feyci. Ulan kız bile değil ya abi ben iki defa yedim. Şimdi oradan değil hoca sen korkun musun? Şimdi ben bir şey diyemiyorum. Müfit abi beni savunuyor. Diyor ki yok yok diyor. Irsi geçir şimdi. O diyor transa geçti. Yakaladı dalgayı diyor. Karışmayın diyor. O şimdi başka alemde. İle diyor ya beni moda sokuyor. Kız bilidir ağabey ben bilidirem. Anam var o.
Neyse yedik içtik. Müftü abi bile etti. Dedi hele kalkın salonu boşaltın size pis. Şimdi herkes kalktı, karının kocası kalkmıyor. Müfit hoca bile dedi. Sen de kardeş sen de. Ben neye kalkıyorum dedi. Ve karı benim karı neye kalkıyorum? Dedi ki kardeşim istiyor musun kurtaralım kızı? Oradan hemen oğlanın babası kızdı ya sinir. Kalk lan dedi çık dışarı. Hocalar gelmiş rahatsız etme ya. Hele edepsize bak. Çık dışarı. Babasının sözüne çıktı herif. Müfit de kalktı kapıyı kilitledi. La abi kapıyı neye kilitsen herif de tak kuylan dedi. Ha oğlum az kendinden geldi. Dev devamsız iş yapma dedim ya. Sen karışma. Neyse oturdu şimdi oraya. Kızı dedi gel geç karşıma. Kızı böyle karşısına oturtturdu. Hem böyle diz çöktü kız. Ben buradayım, Müfit abi burada. Elinde de bir tane çubukla gittik. Ben dedim bu çubuk acep ne edecek? Meğer çubukla da iş görür. Şimdi kıza böyle etti. Bir önce yalandan cebinden bir tane ufak Kur'an çıkarttı. Dinime ben Kur'an değil ayet duymamışım. İnni, finni, cinni, direm ne diyor ya anasını satayım. Ben de içimden ayet kürsü okuyorum. Direm bari birimiz yanlış okuyor, birimiz doğru okusun amına koyayım ya. Her şey para değil. Bu hava tam kendini paraya vermiş. Neyse. Neyse. He kız. Kız böyle oturur. O çubuğu çıkarttı kızın kafasına ama nasıl vuruyor? Kut diye tak salondan duyuyorlar. Herif diyor neydi siz o kapı? Kapının yarısı cam ya. Herifin gölgesi korkunç amına koyayım. Kendini boş ver, o camda gölgesini görüyorum ya. Orada herife kızıyorlar, sesleri de gelir. Bu burada iş kendini transa vermiş neyse. Adını söyle. Adını söyle diyor kız, kızın kafası şişir ya nasıl vuruyor? Yavaş vur dedim sen karışma karışma dedi. Ulan ne işe düştük ne işe düştük ağabey. En sonunda kıza bile etti dedi ki görürüm seni görürüm eteğin altındasın. Çıkart eteği dedi ya. Herif camları kırır. Ulan ne eteği oğlum ne eteği. Ulan ağabey dur kapıyı açayım ben nasıl bir kaf bastı beni terlirem ya. Daha cinden korkmuyorum heriften korkuyorum. Şimdi unuttum. Ulan etek değil karının kafayı kırdık. Karının eteğini çıkardık kapıyı kilitlemişik. Herifin de evindeyiz. Budur herif bizi sikecek. Neyse dur. Dur şimdi. Neyse ben dedim lan siktir dedim seni dinlemiyorum. Kalktım gittim kapıyı açtım. Açmaz mı olaydım, açamaydım anlamadım. Abi ben nasıl kapıyı açmam ondan? Bu herif sen beni nasıl kucakla? Ağabey beni bir tavana vurur, bir yere vurur aman koyayım. Bir tavana. Da o eski evlerin, o eski avizeleri bilirsin kristal. Abi beni vuruyor, o kristal ağzıma girir. Abi yere vurur, halının deseni yanağımda çıkıyor. La dayı tuvalet vurdum vurdum bir tane bırak yerde az canımı. Ama nasıl vuruyor? E, ara verme yok. Şimdi ben havaya kalkıram yere düşürem ya, top gibi vuruyor beni. Orada da kafam yerde, o müfit de duvara gidir gelir. Yukarıda deyirəm hələ it oğlu ite bak. Ben burada dayak yiyirəm, o yalandan kendini duvara vurur ki herif onu dövmeye. Yani gəliliğa verir kendini it oğlu.
Abi herif rahat, ben diyeyim on dakika sen yirmi dakika ile dövdü. Daha benim yemin olsun halım yok. Ben bu serçe parmağım oynam titrir. Kadir kalkın siktir onu gidin. Adım atamıyorum ki gidin. Halım yok yede sürün, o koridorda sürünürüm. Dış kapıyı arıyorum. Yediğimiz ketey böregi burnumuzdan töktü. Neyse kapıdan çıktık üçüncü kat. Aşağı yenirem herife yukarıdan. La bari ayakkabılarımızı ver oğlum. Daha kış kara nasıl bakak ayağımızı basak ya. Bu Müfit hiç konuşmuyor. Müfit de yalandan böyle bir... Ama elə cinlemişim. Dur ben de direm çıkıp ben de Müfit'i dökeceğim az kendime geleyim. Ferim gelsin Müfit'i öldüreceğim. Ulan demin ben kafede ne güzel karı kızla otururdum. Geldim yedirdi kız iki tane ket. Beni öldürdü. O nasıl vurdun? O nasıl ettin? Neyse. Arabada hiç konuşmuyorum buna. Yüzüne bile bakmıyorum it oğlu itin. Neyse geldik hele aşağıya. Şimdi kafeye gideceğim ama yüzümü sıfatımı bir temizlemem lazım. Gittim neyse o Dabakhana çeşmesi Nuri abi. Suyu da soyuk akıyor ya dedim şişleri indirsin soyuk su buz tedavisi. Gittim Dabakhanaya üstümü başımı neyse kanlarımı temizlirem elimi yüzümü yıkıram ama hele titrir ellerim. Bir de kaf basmış dönürem arkamı direm herif gelir herhalde yani. Herifin korkusundayım yani. Ola bir ara döndüm dedim bu Müfit'e bir çalayım böyle kendime böyle. Döndüm Müfit'e. Yok yok orada. Dinime imanıma. Müfit'em böyle. La sana ne oldu amına koyayım? Dayağı ben yedim. Hayatımda yediğim en böyle zevkli dayak koymuş orada anladım. O az evvel söylediğim adama deyirəm ha şimdi burada olsa sikini daşağını öpsün. Ya sen ne has adamsan ki beni duydun. Şimdi ağabey bu adam beni çarpmaya başladı ya. Beni o çarpan da o rahatsız etti ya cini. Cin de Müfit'i çarpıyor. Cin boşuna gidip gelmiyor Müfit duvarda. Şimdi düşün. Ben herifin elinden kaçsam, herif Müfit'i yakalasa, Müfit'i çarpmaya başlasa, e cin kimi çarpacak? Yani cin beni çarpacak da. Amına koyayım benim şişlerim o, böyle on günde yendi. Yani on günde her şey normale döndü. Müfit sekiz ay dükkan açamadı. Hastahana hastahana. Fizik tedavi. Kulak burun boğaz. Dudağını düzeltirler burnu gelmiş. Burnunu <laughs> düzeltirler gözü kalkmış yenmiş. He? İnni finni cinne adam ile sikerler. Al kafe işletiyoruz.
Şerefsiz köpek, kadına mermi atacağına bana at lan, karı gibi gelip de şikayetçi olma, kahpe evladı. Şerefsiz.